Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle insan sevgi ile iyileşir mi sorusuna cevap bulacağız. Evet, pek çok insan insanların daha çok sevildiğinde tıbbi süreçlerde çok hızlı ilerleme yaşadığını iddia ediyor. Gerçekten böyle mi? Bunu anlamaya çalışacağız. Ama öncesinde insanın gerçekten sevgiye ihtiyacı var mı sorusunu cevaplamamız gerekiyor. Evet, bakıldığında bazı insanlar hayatın içerisinde sevgiyle hayat yaşarken bazı insanlar da sevgisiz hayat yaşayabiliyor. Her ikisi de hayatın içerisinde kendi hayatiyetini devam ettirdiği için bu hususta insanların bu soruyu cevaplaması da gerekli olabiliyor. Bakıldığında insanların sevgiye ihtiyaç duyduklarını Abraham Maslow'un yıllar öncesinde yapmış olduğu bir çalışmada söylediğini görüyoruz. Abraham Maslow insanların en önemli ihtiyacının fizyolojik ihtiyaçları olduğunu söyler. Arkasından güvenlik ihtiyacı gelir der. Üçüncü olarak da insanların sevgi ihtiyacından bahseder. Yani bir insan karnını doyurup uyuduktan sonra kendisini güvenli ve emniyetli bir yerde bulduktan sonra sevilmeyi arzu ettiğini ifade eder. Gerçekten de öyledir. Aslında Maslow'un düşündüğünden çok daha da öte olabilir. Yani insanların sevgi ihtiyacı en az onların fizyolojik ihtiyaçları veya güvenlik ihtiyaçları kadar önemli bir pozisyonda bulunabilir. Zira sevilen ve sevilmeyen insanlara baktığımızda ikisinin arasındaki farkı gördüğümüzde sevginin ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu anlayabiliyoruz. Sevilen insanlar kendisini hayatın içerisinde güvende hissediyor. Öyle ki emniyet ihtiyacını sevilmeyle beraber karşılayabiliyor. Zira sevildiğinizde çevrenizdeki insanlardan zarar görmeyeceğinizi biliyorsunuz. Öbür taraftan yalnız kalmıyorsunuz. Sevgi insanlarla aranızda bir bağ oluşturuyor. Bu bağın neticesinde toplumsal hayatın içerisinde size değer veren insanlarla beraber yaşadığınız için huzurlu bir insan oluyorsunuz. Bu durum yaşama sevinci oluşturuyor. Hayatın içerisinde var olmanın getirmiş olduğu huzuru kendi enerjisiyle dışarıya vuran bir insan haline alıyorsunuz. Takdir onay görmek demektir sevgi. Aslında sevildiğinizde birilerinin takdirinin siz kendi ruh dünyanızda hissediyorsunuz. Bir insan için çok önemli bir ihtiyaçtır. Takdir edilme, onaylanma ihtiyacı. Bu durum onun kendi iç dünyasında pek çok problemin çözülmesine sebep teşkil edecek bir durumdur. Sevildiğinizde sevdiğiniz ve sevildiğiniz insanla aranızda bir bağ oluşturuyorsunuz. Bu durum ise insanın ait olma ihtiyacının karşılanmasına sebep teşkil etmektedir. Aynı zamanda sevilen insanlara baktığımızda bu insanların kaygı ve depresyon seviyelerinin çok düşük olduğunu görürüz. Yani hayatın içerisinde daha az kaygılanan, daha az depresyona giren insanlar olarak karşımıza çıkar.
Peki şimdi asıl soruya gelelim. Gerçekten sevgi insanları tıbbi süreçlerde daha hızlı iyileşmeye sevk ediyor mu? Bunun cevabı evet. Gerçekten de sevilen insanlar sevilmeyen insanlara göre çok daha hızlı iyileşebiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Aslında insan bedeni, insan ruhu, insan zihni birbirine bağlanmış olan üç halkaya benziyor. Zincir halkası gibi. Birinde oluşan pozitif bir durum diğerlerine yansıyor. Birinde oluşan negatif bir durum da gene aynı şekilde diğerlerine yansıyor. Örneğin insanların psikolojik problemleri olduğu zaman bizim psikosomatik dediğimiz, yani insan vücudunda oluşan bir kısım hastalıkların da önünün alınamadığını görüyoruz. Yani pek çok insanın biyolojik problemlerinin arkasında onların ruh hali var. Dolayısıyla siz bir insandaki psikolojinin kötü olmasının onun daha çok hasta olmasına sebep teşkil ettiğini gördüğünüzde sevginin aslında ne kadar önemli bir duygu olduğunu anlamanıza sebep teşkil ediyor. Evet, insanlar sevildiklerinde bu durum onların ruh dünyasında kendilerini daha iyi hissetmesine, hatta stres noktasında daha az stresli insanlar olmasına sebep teşkil ediyor. Stres seviyesi daha az olan, stres hormonları daha az salgılanan bir insanda bağışıklık sistemi de çok güçlü hale geliyor. Dolayısıyla hastalıklar karşısında daha yoğun bir direnç sağlayabiliyor. Bu insanlar bir hastalığa yakalandıkları zaman da çok hızlı toparlayabiliyor. Kanser hastalarında bu hastalığa yakalanmış olan insanların rahatsızlığı, rahatsızlığıyla mücadele eden hekimler onların ailelerine sizin vereceğiniz destek çok önemli. Hastamızı yalnız bırakmayın, ona karşı olan sevginizi sürekli ifade edin derler. Bakarsınız bu hususta kanseri yenerken aslında şahsın ailesiyle beraber bir performans göstermesi gerektiği hakikatinin ne kadar önemli bir şekilde insanın karşısında durduğunu görürsünüz. Yani sizler bir hastalığı yenerken onun ne kadar çok sevilen bir insan olmasını sağlarsanız bu hastalıkta çok hızlı bir gerileme olduğunda farkına varırsınız. Yapılan araştırmalar sevginin insanlar üzerinde egzersiz etkisi oluşturduğunu söylüyor. Yani spor yapan bir insanın kendi vücudunda veya ruhunda oluşan pozitif değişimler aslında sevilmesiyle beraber kendisini gösterebiliyor. Sevilen çocukların yaşama sevincinin ve hayatın içerisindeki akademik başarısının çok daha yüksek olduğunu da biz yapılan araştırmalardan öğreniyoruz. Yani çocuklar sevilmedikleri zaman hayata aslında mağlup başlayan varlıklar halini alabiliyorlar.
Evet değerli arkadaşlar, bu hususta sevgi noktasında bir başkasının sevgisi ne kadar önemliyse sizin kendinizle alakalı sevginiz de o kadar önemli. Siz kendinizi yeterince sevmezseniz bir başkasının sevgisi de sizin için ihtiyaç gören bir durum halini almayacaktır. İlk etapta kendinizi sevmeli, arkasından da başkasının sevgisine açık hale gelmelisiniz. Bir başka programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum.